Merhabalar. Türklerdeki kalıtımsal özelliklerinden birisi de güven sorunu, mutsuzluk ve bunlara bağlı endişedir. Bunun tarihsel derinliğine baktığımızda 1500 sene öncesine kadar gidiyor. Yani 1500 sene öncesinde yok, savaşmışlar adamlar, yenmişler, yenilmişler falan ama hiçbir zaman bugünkü kadar mutsuz da olmamışlar, umutsuz da olmamışlar, karamsar da olmamışlar. Büyük Göktürk Devleti, 2. Göktürk Devleti kurulduktan sonra 590'lar, 600'lerin başlarında çok umutlarmış. Umutları da iyiymiş. Gerçekten eğitimli şey insanlarmış. Yani dünyaya karşı da kafa tutan, kendine güvenen insanlarmış. Daha sonra 670'lerde falan Arap saldırıları başlamış. Din savaşları başlıyor. Türklerin kısmen batıda olan bu Oğuz beyliklerine karşı müthiş bir Arap akınları başlıyor ve Oğuz beylikleri çökünce Göktürk Devleti de çöküyor. Daha sonra burayı kısa geçeceğim. Ben tarihi bilgi olarak aktarma niyetinde değilim. Esas Anadolu Türk'ünün karakteristik özelliklerini anlatacağım. Daha sonra işte bu Göktürk Devleti sonra Büyük Selçuklu İmparatorluğu kuruyor. Ben arayı hızlıca geçiyorum. Büyük Selçuklu İmparatorluğu kuruluyor. Ne garip ki Büyük Selçuklu İmparatorluğu adı Büyük Selçuklu İmparatorluğu olmasına rağmen ve dört kıtada hüküm sürmesine rağmen bir insan ömrü kadar kısa. Kısa sürüyor yani. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'na bakın siz. İşte Alparslan ve Melikşah'tan başka tanıyacağınız hiçbir şey yoktur yani. Üçüncü bir padişah, dördüncü bir padişah, beşinci padişah yoktur. Demek ki babası işte yetiştirdiği oğlu ondan sonra da bitmiş, dağılmış zaten. Peki bu dağılma esnasında Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun aslında esas güven problemi, esas dağılma ve Türklerdeki fiziki ve hukuki kırılma da orada başlar. Nizamülmülk, hep derim ben, Nizamülmülk benim takıntımdır. Nizamülmülk Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nda vezir. İlk defa Türklerde paralel yapılanmayı başlatan, devlete karşı paralel yapılanma, din adı altında paralel yapılanma kuran ve Türklere karşı ilk defa padişahını, vezirini öldürtmeyi öğreten Nizamülmülk'tür. Bu o gelenek daha hala var. O daha hala var. Bu alt tabakadaki Türklerde bir karamsarlık, mutsuzluk ve umutsuzluk da getirmiştir. Yani biz kime güveneceğiz diye. Daha sonra Anadolu Selçuklu İmparatorluğu daha sonra da işte Osmanlı aynı zihniyette kurulan devlet yapılanmalarıdır. Ancak buradaki kafa yapıları hep aynı olduğu için millet hep kandırılmıştır.
İşte Nizamülmülk dinle kandırmıştır. Öbürü bilmem devlet yapılanmasıyla ya da biz Türk'üz lafıyla kandırmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun iç yapılanmasına bakarsanız kimin eli kimin cebinde belli değil. Bir bu ya koskoca imparatorluk dört kıtada nam salmış bilmem ne de dört kıtada nam salmışsın da Trablus'takinin Bosna'dan haberi yok. Bosna'dakinin Yemen'den haberi yok. Yemen'dekinin Irak'takinden haberi yok. Güya böyle bir organik bütünlükten yoksun bir devlet yapılanması. Ama biz bundan övünürüz işte. Niye övünürüz? Ne oldu kardeşim? Dört kıtada şey saldığında, nam saldın, devlet kurduğunda dört kıtanın kültür emperyalizmi yaptın. Dört kıta sana bağlı oldu. Ne oldu yani? Her tarafta Türk mü var demek istiyorsun? Yok işte olsun gene yayılırız. Geç o ayaklar. Neyse. Nizam-ı Mülk'ün getirdiği din anlayışı bugün kısmen çeşitli yerlerde hüküm sürse, çeşitli yerlerde daha hala aktif olarak anlaşılsa bile bu bizde büyük hayal kırıklıkları da uğratmıştır. Bugün Türkiye'deki insanların çoğu birincisi umutsuzluğun sebebinin altında. Ha bu arada şeyi söyleyeyim ben. Bu umutsuz, mutsuz ülkeler arasında biz 137 devlet arasında yapılan araştırmada 106. sıradaymışız. Yani 106. sıradaki bir ülke önünde 105 ülke var. Arkanda senden sonra da 30 daha ülke kalıyor. Senden önceki ülkelerin bağısına bakıyorsunuz. Sıradan böyle şeyler Afrika'da bilmem Alman şeyde Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde ya da uzak doğuda kalmış ülkelerken daha mutlu ülkelerken senden şeylerine bakıyorsun geride olanlara. Adını sanını bilmediğin küçük adacıklar bilmem neler herhalde bir kişinin çiftliği gibidir falan filan oralar. Daha mutsuz insanlar varmış oralarda güya. Peki bunu araştırmanın sebeplerinden ya da bunu mutsuzluğa, insanlar mutsuzluğa iten ana etkenlerden birisi nedir? Niye biz güvenmiyoruz? Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne şu andaki güven katsayımız herhalde düştü. Birincisi güvenlik sorunu olarak düştü. Yani biz hep bizi şey diyorlar mesela. Diyorlar ki işte düşman yakınımızda, düşman işte hemen yakınımızda bekliyor. Dün mesela 12 tane askerimiz vuruldu. Bilemiyoruz ki gerçekten kim vurdu onu. Düşman güneyde bekliyor, düşman kuzeyde bekliyor. Ya diyoruz bu devlet 40 senedir terörü bitiremedi. Bizi koruyamıyor mu yoksa? İkincisi güven sorununun en başındaki sebeplerden bir tanesi de mevcut iktidarda, mevcut hükümette mesela hukuka güvenmiyoruz. Mevcut hükümette ekonomiye güvenmiyoruz. Mevcut hükümette Eğitime güvenmiyoruz ve daha vahimi mevcut hükümette din yapısına güvenmiyoruz. Yani inançlarımıza güvenmiyoruz. Millet esas mesele mevcut hükümetin inançlarımızla da dalga geçmiş olmasıdır. Yani biz bakıyoruz bugün, ya diyoruz bizim Anadolu Müslümanlığı böyle değil. Siz bizim inançlarımızla da dalga geçmeye başladınız. Onların inandığı şekliyle Anadolu'nun %80'i inanmıyor. Ki bu büyük rakam. Mesela bizdeki korkularımızın başında, da Osmanlı'dan kalma korkularımızın başında evsiz kalma korkusu vardır herkeste daha hala. Çünkü güvenmiyorsun. Yani sen diyorsun ben evimi kaybedersem devlet bana sahip çıkmaz. O halde ben evimi şeysine iyi sahip olayım, aman bir şey olmasın. Aç kalma hadisesi var daha hala. Diyoruz ki bana bir şey olursa ya da gelirimi kaybedersem bir aç kalırsın. İşte bu güvensizlik, bu korku insanları mutsuz da ediyor. Mesela üçüncünde sahipsizlik korkusu. Bunun ikisinin alt sırasında. Ben diyorsun yani vatandaşın aslında en çok kim kardeşinden, anasından, babasından da bir birey olarak kendi ülkesindeki devlete güvenmesi gerekir. Güvenemiyorsun. Hukuk sistemine güvenemiyorsun. Eğitim sistemine güvenemiyorsun. İnsanlara güvenemiyorsun. Üçüncü kişilere güvenemiyorsun. Dördüncü sırada inançlarımız. İnançlarımızdan o kadar çok oynadılar ki en güvenilmesi gereken yerden vurdular bizi. İşte bizden olursan şöyle olursun. Yok öbürü dedi bizden olursan böyle olursun. İnançlarımızı oynadılar bugün. Yani hiç kimse artık çevresindeki insanların ya işte Allah bir falan dese bile kendi aklına soruyor. Ya sen ne düşünüyorsun bu böyle diyor ama diyor bunun galiba bir art niyeti var. Bana diyor dinden girdi. Beni damardan yakalamak istiyor falan. Hani bir laf var ya abi damardan girdi adam konuşamadım falan diye. Dindarlar, dindarları yanlış söyledim kusura bakmasınlar. Dinbazlar damardan giriyorlar insanlara. <laughs> Dolayısıyla vahim durumlar doğurabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani insanı rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün dediği gibi Allah'la aldatıyorlar. Bu güven sorunu insanlarda silsile olarak mutluluğu daha sonra da karamsarlığı tetikliyor.
Sonra da <clears throat> birkaç kelime daha söylemek istiyorum. <clears throat> Bir de biz güvenmediğimiz için, birbirimize de güvenmediğimiz için büyük şirketler kuramıyoruz. Mesela 50-100 kişi bir araya gelip de büyük şirket kuramıyoruz. Çünkü bunu geçmişte Yimpaş'ta, Kombassan'da, çeşitli kooperatiflerde gördük. Devlete de güvenmiyoruz biraz önce söylediğim gibi. İşte devlet mallarında ne yaptılar? Yok bunlar iyi değil. Bunlar <clears throat> işte batıyor ya da bütçeye zarar diye diye hepsini sattılar. Rehabilite et kardeşim. Yani onu herhalde 60-70 sene önce kurulmuş fabrika teknolojisini geliştir. Daha iyi şartlarda çalışmasını makinelaştır, teknolojiye uyumlu hale getir. Onları da ucuza sattığımız için devlete de güvenmiyoruz. Yani üçümüz beşimiz bir araya gelip fabrika kuracağımız yerde sonra çeşitli kulp takıp elinden alıyorlar. Bu güven sorunu aslında devlete niye 106. sıraya düşmüşük bir? Biz bu güvensizlik aslında işte mutsuzluğu ve karamsarlığı tetikliyor. Yani biz birbirimize güvenmiyoruz artık. Üçüncü kişilere hiç güvenmiyoruz. Yani inançlarımızla dalga geçtiler. İnançlarımıza güvenmiyoruz. Neredeyse yani ben Allah'a inanıyorum diyor ama adam kalbindeki Allah'a inanıyor. Öbürünün dediği Allah'a inanmıyor. Yemin ediyorum inanmıyor bak. Yani herkesin Allah'a farklı olmaya başladı. Yani adam diyor ki ben Allah'a inanıyorum. Sen tarif et. Diyor öyle değil. Benim dediğim Allah'a inanıyorum ben. Son olarak şunu diyeceğim ben. Bura batırdıklarımızın arasında işte Sümerbank, Türkiye Taş Kömür İşletmeleri, Devlet Demiryolları bilmem nereler. Buralar kar eden kuruluşlardan çıktı. Hepsi satıldı, matıldı. Niye? Zarar ediyor. Rehabilite edip daha güzelleştirmek yerine bunları maalesef el altından satınca bu sefer iyi niyetli adam da diyor ki ben diyor onlara şimdi diyor fabrika getirsem, kursam ya da 100 kişi bir araya gelip fabrika kursa nasıl olsa diyor 2 sene sonra diyor el koyup tekrar satacakları için diyor gerek yok diyor. Herkes parasını diyor faize koyuyor. Bunun en kötü tarafı da yabancı da bize güvenmiyor artık. Türkiye niye 106. sıraya düştüğünü bariz şekilde orada da görüyoruz. Vallahi Allah sonumuzu hayretsin diyeceğim. Bir insanda güven kaybolduysa güven her şeyin başıdır. Güven duygusu mutluluğun da başı, karamsarlığın da başı, sağlığın da başı, iyi düşüncenin de başı, pozitif düşüncenin, iyi güzel hayal kurmanın da başı güven duygusudur. Bu çocuklukta başlar, yaşlılıkta devam eder. Hadi çocuklukta güven, anneye babaya karşılıksız güvenir. Yaşlanınca kime güveneceksin sen? Yaşlanınca da devlete güvenmek istersin. Dersin ki benim devletim var.
Ben ona güveniyorum. Malımı, mülkümü, canımı ona emanet ettim. Ya o da senin istediğin gibi çıkmıyorsa, ya o da hukuku kendi çıkarı doğrultusunda uydurmuşsa, malın, mülkün, canın her an tehlike altındaysa, ha buna itiraz edenler olursa son günlerdeki İstanbul'da, Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki çetelere, yakalanan mafya liderlerine, dün Antalya'da 150 kişi, bir şehirde 150 kişi Türkiye nasıl oluyor, ben bunları anlamıyorum. Demek ki biz tesadüfen mi yaşıyoruz bu ülkede? Yani canımız, malımız hep mi risk altında ya? Biz kime güveneceğiz o zaman? Allah'a güveniyorduk. Onu da aldılar, çaldılar elimizden. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.